İstanbul'u fethedecek kişiyi parmağıyla gösteren alim. Emriyle nesnelere hükmeden o zat. Kendisine geleceğin bildirildiği büyük alim. Osmanlı padişahının hürmet ettiği Allah dostu. Kimsenin kürsüsüne çıkıp vaaz etmeye kadir olamadığı evliya. Talebelerini ateşin şerrinden koruyan o zat. Ankara'nın manevi koruyucusu Hacı Bayram Veli Hazretleri. Asıl adı Numan bin Ahmet olan Hacı Bayram Veli Hazretleri, küçük yaşından itibaren ilim tahsiline başladı. Ankara'da ve Bursa'ya giderek tefsir, hadis, fıkıh dersleri aldı ve o zamanın fen ilimlerini de öğrendi. Ankara'da Melike Hatun'un yaptırdığı Kara Medrese'de müderrislik yaparak talebe yetiştirmeye başladı. Kısa zamanda halk arasında adı yayıldı ve herkes tarafından sevilip sayılan biri konumuna geldi. İlimdeki üstünlüğüne rağmen Müderris Numan'ın ruhunda bir sıkıntı vardı. O, bu sıkıntıdan ancak bir mürşidi kamilin huzuruna varmakla kurtulabileceğini biliyor ve bir fırsat gözlüyordu. Nitekim bir gün dersten çıktığında yanına birisi geldi ve "Ben Şücai Karamani'yim. Kayseri'den senin için geliyorum. Sana bir haberim ve davetim var," dedi. Numan bu sözlerden kendisi için mühim bir haberin olduğunu anlamıştı. Hayretle ve sevinçle, "Hoş geldin, safalar getirdin. İnşallah hayırlı haberlerle gelmişsindir." Heyecanlı bir şekilde, "Anlat, anlat," dedi. Şücai Karamani, "Beni şeyhim ve mürşidim Hamideddin Veli Hazretleri gönderdi ve git, Engürü'de Kara Medrese'de Numan adında bir müderris vardır. Ona selamımı ve davetimi söyle. Al, getir. O bize gerek. Ben de bu vazife ile huzurunuza gelmiş bulunuyorum," dedi. Müderris Numan bu sözleri dinler dinlemez kabul etti ve "Baş üstüne, bu davete icabet lazımdır. Hemen gidelim," diyerek müderrisliği bıraktı. Şücai Karamani ile Kayseri'ye gittiler. Kayseri'de Somuncu Baba diye bilinen Asıl adı meşhur Hamideddin Veli olan zatla bir kurban bayramında buluşurlar. O zaman Hamidi Veli, iki bayramı birden kutluyoruz buyurarak Numan'a bayram lakabını vermiştir. Böylelikle hayatını etkileyen Somuncu Baba sadece hayatını değil, aynı zamanda Hacı Bayram Veli Hazretlerinin ismini de etkilemiştir. Hocası Bursa'ya gittiğinde Hacı Bayram Hazretleri de yanında gider. Bursa ziyaretinden sonra tekrar hocası ile hac ziyaretini gerçekleştirir. Hac vazifelerini yaptıktan sonra Aksaray'a gelirler. Orada hocasının 1412 senesinde "Halifem, vekilim sensin" emri üzerine bu ağır vazifeyi üzerine alır. Aynı sene hocası vefat edince defin işleriyle meşgul olup cenaze namazını kıldırmak üzere tabutunun başına gelir. Ancak mürşidi Somuncu Baba'nın yanından ayrılırken, "Sultanım, ne amel üzerine olalım, sanat bilmem, ne işleyelim" deyince, "Ekin ek, burçak ek" cevabını alması ve Ankara'ya varıp burçak ek demesi üzerine, Ankara'da dinin emir ve yasaklarını insanlara anlatmaya, onlara doğru yolu göstermeye, yetiştirmeye başlar. Her gün pek çok kimse Hacı Bayram Veli Hazretlerinin huzuruna gelir, hasta kalplerine şifa bularak giderlerdi. Hocanın adını, hayatını duyan insanlar her geçen gün akın akın hocaya gelmeye başladılar. Gün geçtikçe hocanın talebeleri çoğalmaya başladı. Bu olayların sonunda Hacı Bayram Veli Hazretlerinin adı bütün Anadolu'da duyuldu. Talebesi Akşemsettin. Sonradan İstanbul'un manevi fatihi olacak olan Akşemsettin de Osmancık'ta müderris iken şeyhin evliyalık derecesini duyar ve ona talebe olmak üzere büyük bir heyecan içinde Ankara'ya gelir. Fakat şeyhin dükkan dükkan dolaşıp para topladığını görünce, yanına varıp hikmetini sormadan peşin bir hüküm vererek, "Evliya para mı toplar, buralara boşuna gelmişim" diyerek oradan ayrılır.
Zeynuddin Hafi Hazretlerine talebe olmak üzere Mısır'a doğru yola çıkar. Halep'e vardığı gece bir rüya görür. Rüyasında boynuna bir zincir takılmış ve zorla Ankara'da Hacı Bayram-ı Veli'nin eşiğine bırakılmıştır. Zincirin ucuysa Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin elindedir. O rüya üzerine Akşemsettin yaptığı hatayı anlayarak derhal Ankara'ya geri döner. Şehre ulaştığında Hacı Bayram-ı Veli'nin talebeleriyle ekin biçmeye gittiğini öğrenir. Tarlaya gider, fakat Hacı Bayram Hazretleri ona hiç iltifat etmez. Akşemsettin diğer talebelerle birlikte ekin biçmeye başlar. Yemek vakti geldiğinde insanların ve orada bulunan köpeklerin yiyecekleri ayrılır. Hacı Bayram-ı Veli sofraya oturur ve talebeleriyle yemek yemeye başlar. Yine Akşemsettin'e hiç iltifat etmez. Onu sofraya çağırmaz. Akşemsettin yaptığı hatayı bildiği için kendi kendine, "Ey nefsim, sen Allah'ın büyük bir veli kulunu beğenmezsen, işte böyle yüzüne bile bakmazlar." Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri Akşemsettin'in tevazuuna dayanamayarak, "Köse, kalbimize çabuk girdin, yanımıza gel" buyurup iltifat eder ve kendi sofrasına yanına oturtur. Sonra ona, "Zincirle zorla gelen misafiri işte böyle ağırlarlar" diyerek onun gördüğü rüyayı keramet göstererek anladığını bildirir. Akşemsettin bundan sonra hocasının yanından hiç ayrılmaz. Sohbetlerini hiç kaçırmaz. Kalplere şifa olan nasihatlerini zevkle dinlemeye başlar. Hacı Bayram-ı Veli'nin teveccühleri altında kısa zamanda bütün talebe arkadaşlarının önüne geçer ve hocasının nasihatlerini dinleyerek nefsini terbiye etme konusunda herkesten ileri gider. İstanbul'un Fethi. Bir saray çavuşuna 2. Murat tarafından Hacı Bayram Veli Hazretlerini bulup Edirne'ye getirmesi üzerine görev verilir. Muhalefet ederse tutuklanması tembih edilir. Çavuş Ankara'ya doğru yola koyulur. Ankara yakınlarına geldiğinde Hacı Bayram Veli Hazretleri atına binerek çavuşu karşılamak için hazır beklemektedir.
Karşılaştıklarında ona nereye gittiğini sorar. Çavuş, Hacı Bayram denen bir müddei varmış. Bazı fesatı sultana arz olunduğundan onu Edirne'ye götürmeye geldim deyince Hacı Bayram Veli Hazretleri çavuşa aradığı kişinin kendisi olduğunu söyler. Bu sırada onun mübarek yüzünde Nur-ı Muhammedi'yi temaşa eden çavuş, yaptığının büyük bir küstahlık olduğunu anlayarak kendisinden hemen özür diler. Sultan II. Murat Han, devletinin kazandığı ihtişama rağmen son derece mahviyetkar bir şahsiyettir. Zahir ikliminde olduğu kadar manevi alemde de sultandır. Edirne'ye geldiklerinde saray çavuşu nefes nefese huzura çıkar. Padişah Sultan II. Murat'ı selamlar. Ankara'daki şeyhi getirdik efendim. Ama Sultan II. Murat, aması ne diye sorar. Çavuş, bu zat söylendiği gibi etrafına çapulcu toplayan bir fitneci değil, aksine büyük bir alim ve gönül ehlidir der. Sultan II. Murat, bunu nereden biliyorsun peki? İhtiyar saray çavuşu bunları değirmende ağartmadık diyerek sakalını sıvazlar ve devam eder. Şu kadarını söyleyeyim efendim. Kendisi Şeyh Hamid Veli Hazretlerinin halifesidir. Sultan II. Murat hayretler içerisinde, sen ne dersin der. Çavuş cevap verir. Geleceğimizi daha biz varmadan biliyordu. Bizi yolda hazır karşıladı. Boynunu büküp biletlerini uzattı ve hadi evladım zincirleyin beni dedi. Sultan II. Murat pişmanlık içinde, ne yaptık biz? Bir Allah dostunu zincire vurduk desene. Çavuş, vurmadık efendim. Aksine yol boyu hizmet ettik der. Sultan II. Murat, gönlünü hoş tutsaydınız. Çavuş, tutmaz mıyız efendim der. Sultan II. Murat, Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerini görür görmez bağlanır ve sadık talebelerinden olur. Onun sohbetlerinden istifade eder. Gönlünü onun tatlı diline, güzel haline kaptırır.
İkinci Murat Han ve Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri görüşürlerken içeriye bir beşik getirilir. Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri beşiğe bakar ve herkesin işiteceği bir sesle Fetih Suresini okumaya başlar. Herkes hayretler içinde kalır. Henüz beşikte kimin bulunduğuna bakılmadan Fetih Suresinin okunmasına bir mana veremezler. Sureyi bitirdikten sonra Sultan Murat Han'a dönen Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri, "Siz bir zat-ı kamilsiniz. Şehzadeniz için okuduğunuz o güzel mısrağı tekrar okur musunuz?" buyururlar. Zaten hayretler içinde bulunan II. Murat, ikinci bir hayretle Hazreti Pir'e bakar. Bu şiiri kimseye okumadığı halde Hacı Bayram-ı Veli'nin ona işaret etmesindeki manayı kavramaya çalışarak, oğlunun doğumunda gönlünden kopan o meşhur mısrayı okur. Ravza-i Murad'da bir gül-i Muhammedi açtı. Bu mısrayı terennümden sonra sultan ne kadar büyük bir veliyle sohbet ettiğini ve onun âli derecesini düşünerek gönlünden Cenab-ı Hakk'a şükreyler. Ses çıkarmadan susar. Çünkü karşısındaki Allah dostunun serpeceği maneviyat incilerini toplamanın fazilet ve kazancının idraki içindedir. Nitekim onun sükûtuyla Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri mütesebbim bir çehreyle başını manidar bir şekilde sallar ve gözlerini bir noktaya dikerek konuşmaya başlar. Sultanım, Beyazıt Han ve sizin İstanbul'u muhassaranız zamanında elden gelen her şey yapılmıştır. Buna rağmen fethin nasip olmayışı, onun vaktinin henüz gelmemiş bulunmasındandır. Çünkü her şey Allah'ın takdiriyle belli bir zamana rehin olunmuştur buyururlar. Sultan II. Murat Han, konuşmanın burasında gayri ihtiyari olarak, acaba takdiri ilahi fethi mübin hususunda kime yar olacak? Acaba bu şeref bana nasip olur mu diye sorar. Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri konuşmasına devam eder. Sultanım, İstanbul'u fethetmek size nasip olmayacak. Evet, o mübarek belde elbette fetholunacak. Fakat bunu ben dahi göremeyeceğim. O belde-i tayyibenin fethi, sizin şu beşikteki Gül-i Muhammed'iniz ile bizim Köse Akşemseddin'e nasip olacaktır buyururlar.
Huzurda bulunan herkesin gözlerinden inci tanesi gibi yaşlar dökülmeye başlamıştır. Gönüller büyük bir manevi heyecan ve vecd ile dolup taşmıştır. Hacı Bayram-ı Veli, sualler kendisine daha tevcih edilmeden onları cevaplandırmış ve bu manevi ziyafet başta sultan olmak üzere herkesi mesrur eylemiştir. Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri son olarak sultana, "Sultanım, Mehmet'imizi hocasına, yani Akşemsettin'e bırakmak gerek. Zira biz dahi onun liyakatini bilenlerdeniz" buyurarak sözlerini bitirir. Geleceğin büyük fatihini yetiştirecek olan Akşemsettin, büyük bir edeple başını önüne indirir. Tevazu ve mahviyet deryasında kaybolup gider. Mürit olayı. Devir, Sultan II. Murat Han zamanındaydı. O dönemde Ankara'nın sakin sokaklarında Hacı Bayram Veli'nin gönlünde yücelen sevgi ve saygı büyük bir dalgayla akıyordu. Hacı Bayram Veli Hazretleri, Sultan II. Murad'ın saygı duyduğu evliyalardandı. Hükümdarın Hacı Bayram'a saygısı o derece büyüktü ki, ona mürit olanlardan ilim ve hizmetle uğraşsınlar diye vergi alınmamasını emretti. Bu kutsal buyruk duyurulduğunda insanlar sadece vergiden muaf olmak için değil, aynı zamanda Hacı Bayram-ı Veli'nin manevi himayesine girmek için adeta birbirleriyle yarıştılar. Ama gelin görün ki bütün Ankara halkı Hacı Bayram'ın müridi olduğunu iddia etmeye başladı. Kimden vergi istense, "Ben Hacı Bayram'ın müridiyim" diyorlar ve işin içinden sıyrılıyorlardı. Zamanla Ankara'dan vergi almak imkansız hale geldi. Kim vergi istese, karşısında biri çıkıp gururla "Ben Hacı Bayram Veli'nin müridiyim" diyordu. Bu durum Sultan Murat Han'a ulaştı. O da Hacı Bayram Veli'ye bir mektup yazarak durumu anlattı. Mektupta gerçek mürit sayısının belirlenmesini istedi. Hacı Bayram Veli bu isteği fırsat bilerek müritlerine haber yolladı.
Bir toplanma noktası belirledi ve oraya bir çadır kurdurdu. Çadır içini koyunlarla doldurdu ve müritlerini toplandıkları alana çağırdı. Büyük veli çadırdan çıktı ve kalabalığa dönerek sordu. Beni seviyor musunuz? Kalabalık birazdan cevap verir. Elbette seviyoruz. Hacı Bayram Veli devam etti. Peki bana canı gönülden bağlı mısınız? Eğer istersem benim için canınızı feda eder misiniz? Kalabalık yine birlikte cevapladı. Elbette canımız sana ve senin yoluna feda olsun. Bu sözler üzerine Hacı Bayram Veli içtenlikle inanan müritlerine hitap etti. Bana bu kadar bağlı olan müritlerim, şimdi aranızdan birini seçip cennete göndereceğim. Kalabalık şaşkınlık içinde bekledi. Sonunda cesur bir genç öne çıkarak, "Canım sana ve yoluna feda olsun" diyerek çadıra girdi. Hacı Bayram Veli içerideki hazırlıklı koyunlardan birini kestirdi. Kan çadırın dışına aktı. Kalabalık bu manzaraya şahit olunca dehşete kapıldı. Hacı Bayram Veli bir başka gönüllüyü daha çağırdı ve aynı ritüeli tekrarladı. İkinci kez kan çadırın dışına aktı. Kalabalık dehşet içinde izledi. Üçüncü kez bir gönüllü çıktı ve aynı kaderi paylaştı. Çadırın önünde biriken kan insanların içini titretti. Hacı Bayram Veli dördüncü gönüllüyü bekledi ama kimse çıkmadı. Sonunda Hacı Bayram Veli gerçek müritlerinin sayısını belirlediğini hükümdara şöyle bildirdi. Sultanım, gerçek müritlerim sadece 2 erkek ve bir kadın olmak üzere toplam 3 kişidir. Müritleriyle sohbeti. Hacı Bayram Veli Hazretleri ve talebeleri bir arada toplanırlar ve sohbet etmeye başlarlar. Hacı Bayram Veli'nin ciddiyetinden konunun çok mühim olduğu bellidir. Bir sessizlik olur ve talebeleri meraklı gözlerle hocalarına bakmaktadır. İşte o anda hocanın ağzından bu kıymetli nasihatler dökülür. Erenlerim, alemin keyfine, zevkine kanmayasınız. Ben o ızdırap havletlerinde nice Adem'in, ah biz ne ettik, ömrümüze yazık ettik.
Nerede o dost bildik keyfimiz diyerek eyvah ettiklerini, nerede o fani zevkimiz diye teessürle itiraf ettiklerini çok defa gördüm. Hele ki haset, ateşin odunu yediği gibi yiyip bitirir hasetçiyi diyen peygamberimizi dinleyesiniz. Gıybet haramdır. Benim karşımda baş eğersiniz. Hakka hesabı nasıl ola? Lakin iftira denen bela, o daha fenadır. Dağlamayın içimi, kendi ateşinizi korlamayın. Seyr-i suluk, ateşten gül almaya benzer. İlle de yanacağım diyen varsa, işte ateş, işte halvet. O ateşle yanana aşk olsun. Sonra Hacı Bayram Veli doğrulur ve talebelerine daha gür bir sesle seslenir. Hamidim, ya Hazreti Allah! Hacı Bayram Veli Hazretleri ve öğrencileri zikir çekmeye başlarlar. Bu zikir tam bir gün boyunca devam eder. Ay batar, güneş doğar ve sonrasında Hacı Bayram Veli şu konuşmayı yapar. Hamidim, vaktin tamamdır. Resulü Ekrem'den, pirimizden bize kadar ne geldiyse alacağını aldın. Ne bildiysek bildin, ne gördüysek gördün. Artık yerin bizden ötededir. Var git, Anadolu'da çerağı uyar. Aşk ateşi, gönül aydınlığın olsun. Hutbe. Anadolu'da büyük bir manevi ağırlığı bulunan Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri camide vaazlar verir ve çok uzun süre ibadet ederek nice yüz bin insanı yetiştirir. Halen vaaz verdiği kürsü korunmaktadır. Bir kimse o kürsüye çıkıp vaaz etmeye kadir değildir. Sultan Ahmet Han Edirne'ye geldiğinde bir gereksiz şeyh kendini ispatlamak için Hacı Bayram kürsüsüne çıkmak ister. Cami hademesi engellemek ister, kürsüye çıkmaması için rica eder. Fakat adam dinlemeyip kürsüye çıksa da Bismillah demeye dili dönmez. Şaşkın bir halde dona kalır. Birkaç defa kendini zorlar ama başaramaz ve kürsüden iner. Hacı Bayram Veli kürsüsü o asırdan beri öyle kalır. Sandık kerameti.
Solfasol köyünden çok temiz, çok saf bir genç askere gidecekken babasından kalma birkaç altın, anasından kalma birkaç mücevheri yanında taşır. Aklında asker dönüşü nasıl evleneceği vardır. Servetini içine koyduğu küçük sandığını emanet edeceği, güvenip bırakacağı kimseyi bulamaz. Düşünür, taşınır, acaba ne yapsam diye sızlanır. Bir gece rüyasında Hacı Bayram Veli Hazretlerini görür. Hacı Bayram Veli Hazretleri buyurur. Ah be Selimcik, ne düşünüp duruyorsun? Getir sandığını bana bırak. Selim oğlan ertesi gün sevinçli bir şekilde Ankara'ya gelir, türbedarın önüne dikilir. Türbedara yaşadıklarını ve rüyasını anlatır. Selim oğlan bir çanta büyüklüğünde olan sandığa emanetini koyar ve artık sandık Hacı Bayram Veli Hazretlerinin başucuna bırakılır. Delikanlı gönül rahatlığıyla askere gider, gider ama bir türlü dönmek bilmez. Yeni gelen türbedar, Hacı Bayram Veli'nin başucundaki bu acayip sandığın hikmetini bir türlü anlayamaz. Sandığı kaldırmaya çalışır fakat sandık yerinden bile oynamaz. Bu işe pek şaşıran türbedar yanına yardımcı çağırır. 3 kişi bu sandığı oynatmaya çalışırlar. Sandık hiçbir şekilde ne açılır ne de kımıldar. Sonunda bu işin içinde bir hikmet var derler ve vazgeçerler. Aradan tamı tamına 8 yıl geçer. Bu 8 yıl içinde ahval değişmiş, türbedar ölmüş, yeni bir türbedar gelmiştir. Selim oğlan askerlikten döner, kalbi hala saf ve temizdir. Doğruca Hacı Bayram türbesine varır. Türbedarın değiştiğini anlar, fakat kendinden emin bir şekilde umursamaz ve ben malımı türbedara değil, doğrudan ona, Hacı Bayram-ı Veli'ye emanet ettim der ve sandığı almak üzere huzura varır. 3 İhlas ve bir Fatiha okuduktan sonra, Hazretim, ver bakalım emanetimi. Hani ben askere giderken getir saklayayım demiştin ya.
Türbedar ve sandığı yerinden oynatamayan üç arkadaşı merakla konuşan adama baka kalırlar. Yıllardır oynatamadıkları sandığı bu adamın nasıl oynatacağını merak içinde beklerler. Selim oğlan sandığı rahatça kaldırır ve kucağında tutarak yoluna devam eder. Bu olay Hacı Bayram Veli'nin emanette sadakatinin keramet derecesine çıktığına delil olmuştur. Hacı Bayram Veli Hazretleri 1429 yılında Hakk'a yürür. Hakk'a yürümesinden birkaç yıl önce yaptırılan ve kendi adıyla anılan caminin yanına defnedilir. Kabrinin üzerine daha sonra inşa edilen türbe bugün Ankara'nın en önemli ziyaretgahıdır.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone, bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.